Sevgili öğrenciler, kısa bir süreliğine ara vermek zorunda kaldığımız eğitim öğretim sürecine video konu anlatım ve soru çözümleriyle devam ediyoruz. Salihli Fen Bilimleri Okulları İngilizce Zümresi olarak dersimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz yeni bir kitaba başlamıştık en son A2 Chivers'ın. Present Simple'la devam ediyoruz. Konumuz geniş zaman. Regular actions, habits, routines, yani düzenli olarak yaptığımız eylemlerden, alışkanlıklardan ve rutinlerden bahsederken bu zamanı kullanıyorduk. Fakat kurallarımızı daha önce defterlere yazdırmıştık. Hatırlatmak istiyorum size. I, you, we, they öznelerinden sonra fiilin yalın, he, she, it öznelerinden sonra ise fiilin s takısı aldığını biliyoruz. Bunun şemasını bir sonraki sayfada sizinle paylaşacağım. Örneklerimizi incelediğimizde I get up at 8 o'clock. Saat 8'de kalkarım. Bu eylemi ben, yani I öznesi yaptığı için fiilin yalın halde geldiğini görüyorum. We live in a big house. Biz büyük bir evde yaşarız. Yine we kişisiyle fiilin yalın devam ettirdiğimiz için cümleyi bakıyorum burada. Live yalın halde kullanıldı. Fakat olumsuz cümle yapısında I, you, we, they öznelerinden sonra don't yardımcı fiilini, he, she, it öznelerinden sonra ise doesn't yardımcı fiilini kullanıyoruz. Örneğe baktığımızda I don't live in an apartment. They don't run in the mornings. Evet, görüyorum ki I, you, we, they öznelerinden sonra yardımcı fiil olarak don't, dediğim gibi he, she, it öznelerinden sonra ise doesn't kullanacağız dedim. Şimdi he, she, it kişisiyle ilgili örneklerimize bir bakalım. My brother likes basketball. Erkek kardeşim basketbol sever. Burada arkadaşlar bakıyorum, like sevmek fiili s takısı almış. Niçin? Çünkü my brother kişisi he kişisine eşdeğer olduğu için fiile s takısı ekledik. Fakat s takısı eklerken arkadaşlar kuralımız değişiklik gösterebiliyor. S, ES, ES olarak. Bunun kurallarını hatırlayalım. Normalde biz fiile s takısı ekliyoruz dedik. Evet, like sevmek fiili he, she, it ile kullanıldığında likes olarak gerçekleşti. Fakat eğer fiilim O, C, H, S, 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 H harfleriyle bitiyorsa, görüyorum örneğimde de mesela go fiili ne olmuş he, she, it ile kullanımında? Goes. Watch izlemek fiili ne olmuş? Watches. Çünkü son harflerinin O ya da CH ile bitmesi sebebiyle fiilimize ES takısı yükledik. Eğer fiil Y harfiyle bitiyorsa ve Y'den önce sessiz harf varsa, study'de olduğu gibi Y harfini atıyoruz, es ekliyoruz. I, you, we, they kişisiyle kullanımında study, çalışmak, ders çalışmak fiilini aynı yalın kullandığımız gibi geniş zamanda arkadaşlar, he, she, it kişisiyle kullandığımızda studies olarak gerçekleştiriyoruz. Çünkü kuralımız bize diyor ki eğer fiil Y harfiyle bitiyorsa ve Y'den önce sessiz harf varsa Y'yi atıyoruz ve es ekliyoruz. Fakat oynamak fiili, örnek veriyorum play, S takısı takmam gerektiğinde sadece plays olarak devam ediyor. Onu isterseniz şöyle yazayım. Burada da görebilirsiniz. He, she, it ile kullanımında arkadaşlar, bakınız, sadece S takısı taktık. Neden? Çünkü Y'den önceki harf sesli harf olduğu için burada Y'yi atmamıza gerek kalmadı. Evet arkadaşlar, devam edelim. Dedik ki he, she, it kişisinde olumsuz cümle kurarken doesn't yardımcı fiilini kullanıyoruz. He doesn't like sleeping early. O erken uyumayı sevmez dedik. Neden doesn't kullandık? Çünkü kuralımız bize diyor ki he, she, it özlerinden sonra doesn't yardımcı fiilini kullan. Evet, o yüzden yine hatırlatıyorum. I, you, we, they öznelerinden sonra don't, he, she, it öznelerinden sonra doesn't yardımcı fiiliyle cümleyi devam ediyorum. Bir sonraki sayfada şemada daha ayrıntılı inceleyeceğiz. Soru yapısını hatırlayalım arkadaşlar. I, you, we, they öznelerinden önce do yardımcı fiilini kullanırken he, she, it öznelerinden önce does yardımcı fiiliyle soru cümlemizi oluşturuyoruz. Hemen inceleyelim örneklerimizi. Do they help the children? Bakıyorum, soru they kişisine geldiği için biliyorsunuz yardımcı fiille soru sorduğumuzda cevabı yes no ile verdiğimiz için yine yes they do, no they don't olarak cevap verebiliyoruz. Evet, soruda hangi özneye soru sorduysak cevabı o özneye göre cevap veriyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Eğer yardımcı fiille soru sorduğumuzda cevabı yes ya da no ile veririz dedik ama yes özne do ya da does, no özne don't ya da doesn't olarak cevabı belirtmemiz lazım. O yüzden bakalım he, she, it kişilerinde soru cümlemiz nasıl oluyor? Does he drink milk at breakfast? O kahvaltıda süt içer mi? Soru kime geldi? He kişisine. Yes he does, no he doesn't olarak cevap veriyoruz. Çünkü yardımcı fiille sorularımıza yes ya da no ile cevap verdiğimizi belirtmiştik. Hangi yardımcı fiille soru soruyorsak da ona göre arkadaşlar olumlu yapısında yes özne do, no özne don't. Does'la soru sorduğumuzda da yes özne does, no özne doesn't olarak veriyoruz. Ben burada özne olarak belirtiyorum. Çünkü burada she kişisine soru sorarsak cevapta da she kişisi olarak cevap vermemiz gerekiyor.
Evet arkadaşlar, WH question'la soru sorduğumuzda durum ne oluyor? Yes ya da no ile cevap veremiyoruz. What does she do after school? O okuldan sonra ne yapar? She goes to school clubs. Evet, soru ne soruyorsa cevap ona göre gelecek arkadaşlar. Where do they celebrate their birthdays? Onlar doğum günlerini nerede kutlarlar? They celebrate at home. Evde kutlarlar. Evet, soru nerede diye soruyor. Cevap bakınız yer belirtiyor. Ne yapıyor diye soruyor. Ne yaptığını belirten bir cevap veriyorum. Eğer soru bana why ile başlasa, niçin diye sorsa cevabı because'la vereceğim. Her soru kelimesinin cevabı farklı olduğu için lütfen soru kelimelerini öğrenelim. Evet, bir sonraki sayfada şemalardan bahsedeceğimizi söylemiştik. Olumlu yapısında, affirmative formda I, you, we, they öznelerinden sonra fiili yalın, he, she, it öznelerinden sonra fiilin s takısı aldığını belirtmiştik. Olumsuz cümle yapısına baktığımızda I, you, we, they öznelerinden sonra don't, he, she, it öznelerinden sonra doesn't, fiili yalın kullandığımızı söylemiştik. Soru yapısına baktığımızda ise do, does yardımcı fiillerini başa getirdik. I, you, we, they öznelerinden önce do, he, she, it öznelerinden önce does. Yine fiili yalın kullandığımızı söylemiştik. Şunu unutmayalım arkadaşlar. Bu şemaya baktığımızda sadece olumlu cümle yapısında üçüncü tekil şahıslardan sonra he, she, it öznelerinden sonra fiile s takısı getiriyoruz. Olumsuz ve soru yapısında fiil yalın halde kullanılıyor. Evet, WH question'a geçtiğimizde soru kelimemizi cümlenin başına getirdik. Yardımcı fiillerimizi getirdik. Özne ve fiil, gerçek fiil olarak cümlemizi kurduk. Tekrardan devam ettiğimizde şunu da hatırlatmak istiyorum. Do does'la soru sorduğumuzda cevabı yes no ile cevap verebilirken WH question'a yes no ile cevap veremediğimizi hatırlatalım. Sıklık zarflarımız var. Biliyorsunuz bu zamanla kullandığımız, eğer eylem %100 yapılıyorsa biz always, eylem %90'larda yapılıyorsa usually, %70'lerde bahsediyorsak often, %50'lerde eylemden bahsediyorsak sometimes, %30'larda bahsediyorsa not often, occasionally, %20'lerde bahsediyorsa hardly ever, rarely ve %0 eylem hiç yapılmıyorsa never sıklık zarfını kullanırız. Bunları hatırlayalım, ne demekti arkadaşlar? Always her zaman, eylemin her zaman yapıldığını belirtiyor. Hatta şurada bir örnek yazmıştım. Örnek üzerinden de gidebiliriz. How often sorusu biliyorsunuz eylemin ne sıklıkta yapıldığını soruyor. Biz bu soru kalıbına cevap verirken sıklık zarflarımızla cevap veriyoruz. How often do you brush your teeth? Ne sıklıkla dişini fırçalarsın?
I always brush my teeth. Ben burada arkadaşlar sıklık sorduğu için cevabımda da sıklık zarfı belirtmek zorundayım. Her zaman dişimi fırçalarım dedi. How often'a cevap verirken aynı zamanda geniş zamanın zaman zarflarıyla da cevap verebiliriz. Biliyorsunuz cümle sonunda kullandığımız every day, every week, every month, on Mondays gibi onları burada belirtmedim. Çünkü kitabımız tekrardan işlediğimiz için o zaman zarflarından bahsetmiyor. Fakat defterlerimizde bunların notu var. Peki biz bu sıklık zarflarını cümlede nerede kullanacağız diye sorarsanız arkadaşlar, özne ve gerçek fiilin arasında kullanıyoruz. Burada da belirttim. Fiilden hemen önce diye, before verbs. Fakat cümlemiz isim cümlesi ise onun da örneğini burada belirttim. Am is are'la cümle kuruyorsanız arkadaşlar, cümlede fiil yoksa burada am is are'dan sonra sıklık zarfını kullanmamız gerekiyor. Örneğin I am always happy. Görüyoruz arkadaşlar, kalkıp always'i am is are'dan önce değil sonra kullanmak zorundayız. Buna dikkat edelim. Cümle olumsuz da olsa aynı kural geçerli. Olumsuz cümlemize bakalım. He isn't often stubborn. Evet, bilmediğimiz kelimeler olduğunda sözlük kullanabiliriz. Burada inatçı sıfatını kullandım. Burada mutlu. I am always happy. Ben her zaman mutluyum. He isn't often stubborn. O sık sık inatçı değildir yapısını görmüş olduk cümlede. Evet arkadaşlar, olumsuzuna da ben örnek vermek istiyorum. Sıklık zarfını biz kullanırken biliyorsunuz olumsuz cümlede kurabiliriz. I don't often go to theater. Arkadaşlar bakın yine fiilden önce geleceğini söylemiştik. Olumsuz olduğunda da durum değişmiyor. Bunu always, usually için de kullanabilirsiniz. I don't always drink milk, for example. Bunu da örnek olarak vermiş olalım. Bu sıklık zarflarının içinde arkadaşlar daha önce bahsetmiştim. Never %0 etkiliyor diye. Asla, hiç anlamında. Cümleye olumsuz bir anlam yüklüyor. Örneğe baktığımda da I never eat onion. Ben hiç soğan yemem. Cümlenin yapısına baktığımda cümle olumlu görünüyor fakat cümlenin anlamı olumsuz. Bu yüzden never'ı don't ve doesn't'la kullanamayız. Bunu da belirtmek istiyorum. I don't never eat onion dersen cümle yanlış olur. Çünkü zaten never cümleye olumsuz anlam katıyor. Peki he, she, it kişisiyle biz sıklık zarfını kullandığımızda ne olacak öğretmenim diye sorarsanız arkadaşlar, he, she, it de daha önce bahsettiğim gibi bu tablomuza baktığımızda ne oluyordu? Fiil s takısı alıyordu. Aynı şekilde sıklık zarfını kullandığımızda da fiil s takısı alacak. She usually does her homework. Normalde biliyorsunuz do homework ödev yapmak ama he, she, it ile kullandığımda buna s takısı getirmek zorundayım.
Kitabımız şöyle bir ayrıntıdan bahsediyor. Usually, often, sometimes, occasionally bu sıklık zarflarının çok nadir de olsa cümlenin en başında kullanabileceğini söylüyor. Evet, sıkça karşımıza çıkmaz ama bundan da bahsetmiş olalım arkadaşlar. Cümlenin en başında da görürsek bu yanlış anlamına gelmiyor. Sometimes I go for a walk by the river. Evet, gördüğümüz gibi daha önce söylemiştik. Ne demiştik? Fiilden önce kullanılır demiştik ama çok olmasa da karşımıza cümlenin en başında kullanıldığı hali çıkabiliyor. Never she gives up. Evet, görüyorum. O asla vazgeçmez dedi. Cümlenin en başında kullandı. Çok nadir de olsa bu yapıyı da öğrenmeniz gerekiyor. Arkadaşlar, son olarak ilk ünitede karşımıza can, can't yapısı çıktı. Bunu da zaten daha önce bahsetmiştik. Çünkü biz şu anda ikinci bir kitapta devam ediyoruz. Achievers'ın A2 kitabında ilk üniteyi anlatıyorum size. Daha önce kitaplarımızda da bu konudan bahsedilmişti. Can, can't yapısı iki şekilde karşımıza çıkabilir. Ability and possibility. Ability biliyorsunuz daha çok kabiliyetlerde biz bu yapıyı kullanıyoruz dedik. I can play basketball. Olumsuz yapısı can't olarak vermiştik. I can't play chess. Ben basketbol oynayabilirim. Ebilir, ebilmek arkadaşlar, tüm öznelerden sonra can yapısını kullanırken şema olarak mutlaka defterlerimizde notunu aldırmıştım ben. Almadıysak da şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Bütün öznelerden sonra can modal verb'ü kullanıp ardından yalın fiille devam ediyoruz ve cümleye kattığımız anlam kabiliyet anlamı yüklüyor. I can play basketball. Ben basketbol oynayabilirim. I can't play chess. Ben satranç oynayamam. Buna kabiliyetinin olmadığını gösteriyor. Fakat possibility'den de bahsetmek istiyorum size. You can do shopping here. Burada alışveriş yapabilirsin. You can't buy a pencil here. Buradan kalem satın alamazsın. Burada da arkadaşlar gördüğümüz gibi farklı bir yapısını incelemiş olduk. Daha çok can ve can't'i biz ability yani kabiliyetler için kullandık ama possibility olarak karşımıza çıkarsa da şaşırmayalım. Bunun da notunu vermiş olalım. Soru cümlesinde ne oluyor derseniz arkadaşlar, nasıl biz olumlu cümlede özne can yalın fiil, olumsuz cümlede özne can't yalın fiil kullandıysak soru cümlesinde can en başa geliyor, ardından özne geliyor ve yalın fiille soru cümlesini oluşturabiliyoruz. Can you swim well? İyi yüzebilir misin? Soru kime geldi? Sen kişisine. Cevabı kim veriyor? Ben kişisi veriyor. Yes, I can. Evet, yüzebilirim. No, I can't. Hayır, yüzemem. Bu kısa cevap arkadaşlar. İstersek uzun cevap da verebiliriz. Yes, I can swim. No, I can't swim olarak da cümleyi devam ettirebiliriz. Ama daha çok biz kısa cevapla öğrenmiştik biliyorsunuz bu konuyu.
Can she dance? O dans edebilir mi? Yani onun kabiliyeti var mı? Yes, she can. Evet, o edebilir. Yine bakın, burada she kişisine soruyu sorduk. Cevapta yine she kişisiyle cevap veriyoruz. Eğer cevabımız olumsuzsa no, she can't. Yani olumsuz cevaplarda mutlaka modal'ın olumsuzunu kullanıyoruz. Ben no, she can dersem hata yapmış olurum. Bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü olumlu cevaplarımızda yes özne can, olumsuz cevaplarımızda ise no özne can't olarak bu yapıya cevap verebiliyorum. Peki WH question'da soru sorduğumuzda durum ne oluyor? WH question cümlenin en başına geliyor. Yine bakın, soru cümlemiz bu. Bunun başına WH question getirdiğimde ne amaçla soru soruyor bakalım. What can I do for you? Senin için ne yapabilirim? Evet, burada bir soru cümlesi WH question'la geldi ve buradaki cevabım yes no ile olamaz. Daha önce de bahsetmiştim arkadaşlar. Ne soruyorsa ona göre cevap vereceksiniz. Senin için ne yapabilirim? You can bring some cake. Biraz kek getirebilirsin dedi. Where can you go after school? Okuldan sonra nereye gidebiliriz? I can go to cafe. Kafeye gidebilirim. Gidebilirsin diye sordu. Gidebilirim diye cevap verdi. Yine soruyu kime soruyorsak cevabı onunla veriyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Can can't ile ilgili sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ödevlendirmeleri kitaplarımızdan yapacağız. Oradan alıştırmalarımızı çözüp takıldığınız yerlerde bizlere ulaşabilirsiniz. Dersimizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.